Merhaba arkadaşlar, Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Cihan ve Aliya'nın çocuğu olacak mı? Aliya işten kovulacak mı? Kaya tutuklandı mı? Sadaka Hanım'ın getirdiği gelin, torunu, gelinden torunu olacak mı? hepsi videomuzda iyi seyirler Evet Aliya ve Cihan'ın çocuğu olacak Aliya işten kopulmayacak Kaya bu bölüm tutuklanacak Sadakat Hanım'ın getirdiği kızı Cihan konaktan kovacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.